Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Streamer Life Simulator oynayacağız. Buradan direkt yeni oyun diyelim. Bu kim lan? DNA diyor. Ha, karakteri kendimiz oluşturacağız. Erkek olsun. Bu arada bu oyunda yayıncı olacağız. Yayıncı simülatör. Yayıncı hayatı simülatörü daha doğrusu. Şimdi yanak dokusu falan yapalım. Çok değişik bir adam olsun bizimki. Aynen. Giga Chad olsun böyle. Çene pozisyonu böyle. Çene boyutu böyle. Bu da olabilir. Kulak konumu. Kulak boyutu büyük mü olsun? Yok. Giga Chad yapmaya çalışıyoruz. Göz dönüşü yukarıya tabii. Göz boyutu küçük, göz boyutu değil mi? Göz arası o da böyle. Göz rengini değiştireceğim. Ha bu yakın olsun biraz. Dış kafa boyutu. Yandan bakabilir miyim? Bu adam dönüp duruyor. Neyse. Ha, kafa boyutu. Oo, büyük olsun. Bu böyle, bu da böyle. Çok bozdum her şeyi. Harika. Harika. Düzeltmek istiyorum. Olmadı. Ağız, çene, çene pozisyonu öyle. Tamam. Sakal, gövde, gömlek. Gömlek 2. Bu. Tamam, yok, ikincisi olsun. Siyah. Saç, saç olmuyor. Olsun. Böyle. Şort bu olsun. Ayakkabı da bu. Aynen. Tamam. Ben hazırım. Değişiklikleri uygulamak istediğinizde emin misiniz? Evet. Streamer Life Simulator ilk kurulum biraz daha uzun sürebilir.
What the dog doing?
Ne yapıyorsun lan? Sen niye evin içindesin? Tamam, kalk artık. Telefonu açmak. Oo, hassasiyet çok kötü. Aşırı kötü. Bu iyi. Yukarı ok tuşuna basın. Bastım. Bastım. Tamam. Kapat alarm. Eyvallah. Lan kapatsana alarmı. Kapanmıyor. Neye basacağım? Az önce bastım aynı şey. Ha dur, Mosi ile konuş diyor. Ne oluyor lan? Mosi. Köpek mi Mosi? Aa evet, Colt. Mosi'nin köpeği. Yo, Mosi köpek değil.
Give the dog a name. Peanut or Dunn? Oh no, Dunn is the name of the dog. Oh no, I can actually name the dog.
Tamam, bunlar o bunlar şey, bilgisayar parçaları. Abi deli Mosi. Evet, silah sesi bundan çıktı. Silah sesleri. Bazı silah sesleri duydum Mosi. Mosi değil. Ha, Mosi evet. Silahda kurşun olmadığını sandım. Ay senin vereceğin argü bilgisayar. Ne yaparsan yap, bilgisayar aldın. Ha, aldım aldım. Çaldım mı? Para? Nerede? Nerede? Bilgisayar kapının önünde şimdi sik. Şimdi ek. Bilgisayar parçalarını arabanın bagajına koyun. Kapıyı aç. Ya bu bizim arabamız mı? Al bunu. Tek tek alamıyorum. Dur, çantaya koymak için basılı tutun. Tamam, çantam varmış. İyi ki tek tek götürecektim yoksa. Keyboard. Az önceki ekran kartıydı. Zadeor olan. Samsung. Ve Intel. Başka alabiliyor muyum? Yok. Tamam, koş. Arabanın bagajına. Aç bagajı. Koy hepsini. Niye koyamıyorum? Ha tamam. Böyle. Bu arada 1000 abone olmamız az kaldı. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu serilerin devamı daha hızlı gelir. 800 paramız varmış. Mosi seni götürmüyorum bu arada. Öyle bir şey bekleme benden. Legendary monitör hiç öyle durmuyor. Simple mouse. Elime almayacaktım ama. Fırlatsam? Sol tık fırlatmaydı ama. Sağ ha. Siyahla göster. Koyalım şunu. Tamam, fırlatarak koyacağım. Fırlatarak koyacağım. Koydum her şeyi. Eve git.
Dur Mosi'yi bir kitleyelim de şu Mosi. Eve gideceğiz şimdi. İleri geri sol sağ. Ben mi sürüyorum? Aa, ben sürüyorum. Evim solda. Oraya kadar süremem. Dur, araba parktaymış. Nasıl? P veya space olması lazım hani. Başka hangi tuşla space fren, H el fren, tamam. Hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Benim evime gidiyoruz. Sonra dükkan açacağız bir tane. Nereye gidiyoruz lan? Şş, yola gir. Dur dur dur. Araba şey olursa, çizilirse falan bir şey olmasın şimdi. Hayır, dikkat. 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 Tamam. Tam yola girdik ha. Arabanın camı buz mu tutuyor? Üstten. Aa, başka araba. Başka araba. Aa dur ev şeye çarpacağım. El freni çek. Tamam. Bu nasıl mahalle ya? Bir tane beyaz yok. Aa, geldim eve. Geldim eve ama evim hiç ev gibi durmuyor. Space fren. Geldim ya. Ha, böyle iniyorum, tamam. Şimdi eve gitmem lazım. Evim zaten burada. Açtım kapıyı. Oo. Bilgisayarınızı kurun. Demesi kolay. Sandalyeyi al. Koy böyle. Yatak, yatak. Sayılır. Yatar. Burası çok pis değilse. Şu rafı bilgisayarın oraya koyacağım. Bilgisayarı buraya koyacağım sonra. Rafı niye koyarım? Koyamıyorum. Acaba. Tam buraya olsun. O işte önemsiz şey, önemli şeyleri koyarım. Ne önemlisi. Bunu al. Kameranın arkasında gözükecek. Oo, bunların hepsini abi. Efendim siz kimsiniz lan? Kaslı kaslı. Dur arabadan. İlk önce temel şeyler. Hepsi temel de gözükmeyen şeyler. Hep onları aldım. Devletin sizden sakladığı şey yok. Ya ne oluyor? Düzgünce koymak istiyorum. Döndür azıcık. Tamam. Çantamı nasıl açıyorum? Oyun başından beri bana çantamın nasıl açıldığını söylemedi ama açtım, tamam. Hani sağ mı sol mu? Sağ. Televizyonu al. Al televizyonu. Basılı tutarak kalamıyorum. Koy şöyle. Televizyon demişim. Pardon. Böyle koy. Ha. Ya öf. Git ya. Masayı benim biraz şöyle koymam lazım. Tamam, bunu da böyle. Çünkü şey, televizyon şöyle arkaya sarkacak biraz. Ay, yazıyor burada neleri koymamış. Aldım bunu. Koydum şöyle. Diğerini de aldım. Mouse'u yani. Onu da sağlığım ben sağa koydum. Alalım şimdi kalan şeyleri. 1 GB. Pardon, bu ekran kartı. İş görür azıcık. Hani yayında CSGO oynayamazsın. O ayrı da oynarsın bu arada en kötü çözünürlük. Neyse. 1 GB RAM. Daha iyisi olamazdı zaten. Gerçi bu oyun çıktığında herkes 8 ya da 16 kullanıyordu. O zamanlar destek veriyor olmasına dur, donanımları yenileyeceğiz. CPU. CPU bu. İşlemci. Ekran kartı bu. Display kart 1. Corsair RAM nereye buraya koyacağız. 4 tane yer varmış. Hard diski buraya. Bir de SSD de almamış. Hard disk almış. Bu da anakart. Şimdi C bilgisayarı başlatmak. Dur. Ne diyor? Blender web sitesine kay. Bilgisayarı başlat C'ye. Aa, çalıştı. Sol üstteki şey ne? Basamıyorum. Evet. Çok Düzgün durmuyor ama. Hoş buldum. Arka plan aşırı iyi. Yani neyse. Şimdi ne yapacağız? Blender'a kaydolacağız. Blender nerede? Blender web sitesine kaydolun demişti. Skin case ne alaka? CSGO mu? Oo. Blender web sitesi nerede? Acilen tuvaletim yok. Blender nerede, ben mi körüm? Lütfen. Buldum, tamam. Blender'a kaydolun. Oo, bu internet ne? İnternet aşırı iyi. 700 bin kişi. Tamam. Araştır. Araştır değil. Kaydol. Yo. Kayıt ol. Aynen. Nickname. Khrose. Tamam. Dur. Parmak izi. Ha, tamamla. Giriş yapabilirsiniz. Tamamla. Oturum aç. Şimdi telefonu aç. Yukarı ok tuşu. Harita okuyamadım. Haritalar uygulamasından birinci evin işaretini kaldırın. Haritalar birinci evin işaretini kaldır. Ev nerede? Tamam, kaldırdım. Başka? OPS'yi indirin. OPS nerede? Nasıl indiriyor? Oo, çok uzun sürüyor. Yanlış bir şeye bassam çok bekleyeceğim. Uygulamalar web sitesi. Apps. Tüm parayı kredi kartıma göndermemi istiyor bir de. Hepsini harcamayacağım. OPS indireceğiz. OPS indir. Steam'de lazım değil mi sanki? Zamazor'dan mikrofon alın. Zamazor. Aşırı iyi isim. Zamazor. Mikrofon alacağız. Bir tane mikrofon. Ya ilk yayın çok açım yeme yoksa. Mikrofon. Ha. En ucuzunu alacağız. Paramız yok. 185'ten ucuzu var mı? Var burada. Başka? Daha ucuz? Yok. Aynen. Sen bana bu kadar para vermişsin. OPS indi mi? Benim o sitede beklemem mi lazımdı OPS için? Ben geri çıktım orada. Ciddi olamazsın ya. Bakalım. Ha tamam, daha iniyor. Telefondan, bankadan tüm hepsini kredi kartıma göndereceğim. Banka, tüm parayı kredi, tamam. 1000 var galiba şu an. Bu da iniyor, az kaldı. Ha gayret. Ende. Food Shop'tan yemek sipariş edin. Evet. Karakter çok şey çişi gelmişti bu karakter. Bir tuvalete gideyim. Aa, ben tuvaleti yapmadım. Tuvalet nerede? Tuvalet satın mı alacağım? Tamam. Food Shop. Çok açım, yemek zorundayım. Yedireceğiz sana. Kruvasan. Sadece kruvasan yesin. 5 tane kruvasan aldım. Zamazor'dan tuvalet satın alın. Alalım. Seni mi kıracağız? Zamazor, Zamazor. Bir dahaki bölüm için bu arada 20 like istiyorum. Başka simülatör serilerine de başlayacağız. Hangisinin önde gitmesini istiyorsanız o videoya like atın. Ve tuvalet satın alın. Şey, siz almayın, ben alacağım. Kapı ne ara çal? Ben daha tuvalet alacaktım. Bebek de alacak. Bekle. Tuvalet. Tuvalet en ucuz. Aynen. Kim geldi? Kim o? Ki öyle bırakılır mı kruvasan yere ya? Ya öf. Neyse, ye bunu. Açım. Bunu da ye. Ye. Ye am. Şunu koyalım şöyle masanın sol tarafına. Yayında yiyeceğiz. Kim lan o? Tamam, normal biriymiş. Bir tane daha croissant. New Friends. Şimdi uyu ve oyunu kaydet. Tuvalet geldi mi? Gelmedi. Çöpte ne var? Ya yapmıyorum öyle bir şey. Uyu ve oyunu kaydet. Tamam. Uyu. <laughs> Uyu dedim sana. Ne yapıyor? Uyu. Sol dönüyor. Derin nefes almak. Sol dönüyor. Çok iyi. Tüm eğitim görevleri tamamlandı. Tüm eğitim görevleri tamamlandı. O zaman ne yapalım? Terliyorsun diyor. Ne yapayım? 27 derecede de terleme ya. Kart of. Tuvalete bak. Tuvaleti yerleştir şöyle. Bence oldu. Yani hiç sıkıntısı yoktu. Neyse. F'ye basıp tuvaletini yap. Duymak istemiyorum. Eyvallah. Mikrofon değil mi şu? Mükemmel mikrofon. Ama yine ses kaydeder ya. Sol taraf çok boş kaldı, öyle koyacağım. Olmadı bence. Tamam. Şimdi sıcaklık 28. Hayır. Hayır, setup'ı elime aldım yanlışlıkla. Aç bilgisayarı. Yayın yapacağız. Şimdi OP Stream Key mi? Stream Key nerede? OBS'yi açamıyorum. Başka görev yok. Yani. Google ne ya? Onda da mı bir şey diyecekler? Şimdi internet alacağım önce. Terledim, burası çok sıcak. Ben de terledim. Al bunu al, 4 olsun. Al al 6 olsun hadi. Bak ne güzel hızlı. Blender. Ben buradan galiba Streamkey'e bakacağım. 100 1 milyon kaç? 1 milyonmuş. Dashboard. Neredeydi? Oturum açtım. Onay süreci falan. Fortnite, Ninja, Tufu, Zırık, XQC. Elraenn var. Başka? Öyle. Ben Streamkey'i nereden alacağım? Ha tamam, sağ üstte yazıyormuş, görün ben. 46 60. Girdim. Enerji %97. Bit hızı 4 upload'um var. 3800 gireceğim. Kamerayı kamera yok. Kalite kaç oluyor? Önerilen bir 60 FPS 720p veremeyiz. 30 FPS 1080 de veremeyiz. 30 FPS 720. Tamam. Just chatting, aynen, oyun yok. Yayın ayarları tam tamam falan falan falan. Yayını başlat. <laughs> Ekranda hiçbir şey yok, sadece böyle duruyoruz. Drop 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 freeze. Ne diyorsunuz siz? Terledim, burası çok. Yayın açık kalsın. Ben gerçi bilgisayardan sipariş edeceğim. Ya, bir dakika ne? Dur. Kimse yayını izlemiyor. Kendinle konuş. Aa, ne oluyor lan? Virüs girdi bilgisayara. Bonus istiyorum. <laughs> Merhaba. P P X D Y P P X D Y. Ya ha, ben klavyede tıklıyorum. Ekranda tıklayacakmışım. Dünya düz. Atlanan kareler niye bu kadar fazla? Ben 2000 vermedim ki. Ha, bende 2000 mi varmış? Dur. Pardon. Tamam. Yayıncıların köle olduğunu söyleyenler var. Bunu söyleyen herkesi banla. 360p? Lütfen. Tamam, oldu. Oldu oldu oldu. 0 kişi izliyor. O zaman ben yayında endişeyle sakince cevap ver. Yayında ne alacağım? Kamera kaç paraymış? Bende 1000 falan vardı. Zamazor. Sohbet. Mesajları sık sık oku tabi. Aa, 9 kişi geldi. Klima önce. En ucuzundan. Diyeceğim de çok ucuz değil zaten klima. 854. 400 gitti zaten. Kamera? Ya, çok pahalı değilmiş. Yayının modu tryhard.
Daha çok. Aa, bağış mı alındı? Stream. Dur, ben yüklemedim onu, bir dakika. Şu kamerayı aldım. Ödemeyi tamamla. Bir de şunu yüklemem lazım. Şaka zamanı. Çok zeki bir şaka yap. Bu niye düştü? Apps şey Streamlabs miydi? Neydi adı? Ne yazıyordu orada? Streamlab. İndirmem lazım bunu. Çok yavaş sürüyor. Hala 9 kişi izliyor. Bu ne? Toplam abone bir kişi. Tamam. Bu daha hızlı inemez mi? İnternet aldım. Ha, birisi size yayın yapmayı öğretmeye çalışıyor. Ben bu işin ustası. Dinliyormuş gibi yap. Daha bitti. Özellik bitti. Bağışı okuyamıyorum bu şey. Bağışı topluyorum işte. İki tane bağış geldi ama bunun yüklenmesi lazım önce. Yayıncı olmak zor mu kolay mı? Her meslek gibi. Kalmadı yalancılık. Bilgisayarı tarar, bunu da indirsin. Şanslıyız. Aa, ben mesaj atabiliyorum. Ha evet. Aa, no slow. Yavaş modu kapattım. Finansal durumlar. Açlıktan öldüğümü söyleyeceğim. Çünkü öyle. Param kalmadı şu an. Yayını kapattım çünkü çok yorgundum. Senin yapıcı. 28 derece, biraz daha bekle işte. Ya nerede benim aldığım şeyler? Bakayım telefona. Parama yani. Evet. Satın almışım. Bekleyeceğim hala. Klima ile kamera aldım. Aa, yemek yemem lazım. O kim? Abi merhaba. Dinlenmem gerek diyor. Tamam, dinlen. Ha, klima ile alakalı değilmiş. Tamam dur, bayılmasın, bir dinlenelim. Sandalyeyi de değiştirebiliriz bu arada. Uyu. Bir daha elime almayacağım uyurken. Şey ye- yedim. Tuvaletimiz yok zaten. Ha, varmış. Tuvaletini yap. Dinlemek istemiyorum. Dinlemek istemiyorum. Dinlemek istemiyorum. Eyvallah. Hayır iki, ne yapıyorsun? Kaç defa tuvalet? 22 derece. Oh, klimamız geldi. Klimamız geldi. Klimayı tabii ki de yerde mi çalışacaksın? Duvara takmama izin vermiyor. Oradan değil. Böyle vur. Oradan bana gelir o. Abi ne yapıyorsun? Klimayı ayarlamak için basın. Aç aç, 17'de aç. Oda derecesi direkt 17'ye mi düştü 17'de? Abi bırak lan kutumu. Kamera. Kamera şöyle. Böyle açı mı olur? Bunun üstüne gel ya da bunun üstüne falan. Böyle açı mı olur? Yapacak bir şey yok. Sen açıksın değil mi? Aç aç aç. Çok soğuk ama olsun. Şu yemeği yiyelim. Gel sipariş edelim önce. Ama ondan önce bir haberim daha var. Video buraya kadardı. Bir dahaki bölümü istiyorsanız aşağıdan abone olup like atıp zil bildirimini açmayı unutmayın. Çok kirli hissediyorum. Dur, bir de duş mu alacağız?